Ömrünü kısaltacağız. 50 yıl, 60 yıl sonra orası tamamen dolacak.
Şanlıurfa Tema Vakfı Şanlıurfa İl Başkanı olan Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Rıza Öztürkmen, Türkiye'nin en büyük, dünyanınsa 6. büyük baraj gölü ile ilgili önemli uyarılarda bulundu.
Bu oran tarım topraklarında %91, meralarda %87.
Atatürk Baraj Gölü ile ilgili önlem alınmaz ve çevresinde ağaçlandırma yapılmazsa ömrünün 50 ya da 60 yıl sonra son bulabileceğini söyleyen Öztürkmen, bunun hem ülke ekonomisini olumsuz etkileyeceğini hem de gelecek nesiller için olumsuzluk oluşturacağını belirtti.
Gerek erozyonla taşınan toprak, gerek kötü kullanım sonucu mesela Türkiye'nin en büyük barajını ömrünü kısaltacağız. 50 yıl, 60 yıl sonra orası tamamen dolacak. Yani bu Türkiye ekonomisi için hem büyük bir tehlike hem de önümüzdeki nesiller için büyük bir handikaptır. O Şanlıurfa Tema İl Gönüllüleri diye aktif gönüllü. Mesela Yeliz Hocam Tema'ya üye olmuş.